800 lira.
Nereden alıyorsun?
Elektrikçilerden.
E hani atık olmuyor o zaman?
Şöyle de yap.
Yüzünüzü görebilme şansım var mı? Şeylerinizi çıkarırsan. Çıkarır mısınız onları?
Teşekkürler.
Atık materyallerle geri dönüşüm malzemesi olarak elektrik kablolarının içerisinden çıkan bakır tellerle takı yapımı yapıyoruz. Biz elektrikçilerin, inşaatçılardan onların kullanmadığı malzemeleri, onların işini artık görmeyecekleri malzemeleri biz onlardan kilo işi satın alıyoruz. İstediğimiz kıvama getirip ondan sonra takıya dönüştürüyoruz. Öğrencilere takı tasarımını öğretiyoruz. Onlar kendilerine yapıyorlar veya fakültemiz adı altında yapıyorlar. Daha çok bilezik yapıyoruz daha çok. Bilezikler, yüzükler, küpeler. Evet, Erzurum'un Erzurum burması yapıyoruz. Erzurum'un meşhur top başını yapıyoruz. Erzurum burmasını yapıyoruz. Buna farklı başlar, kaş takıyoruz Erzurum'un burma kaşından veya top başlardan. Kalem işi yapıyoruz. Döküm de yapabiliyoruz. Döküm atölyemiz de var. Seri üretim yapmak istediğimiz zaman seri üretim de yapabiliyoruz. Kendi takılarımı kendim yapıyorum.